Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Avamili Birgivi dersimizde e, sadece harekeyle iraplananlardan tam irap konusunu işlemiştik. Bizler irabın e, birkaç sınıfa ayrımını yapmıştık. Söyledik ki sadece harekeyle iraplananlar, sadece harf ile iraplananlar, hareke ve hazf ile ve e, harf ve hazf ile iraplananlar şeklinde ayrıma tabi tuttuk. Ve bu tam irap e, ve harekeyle iraplananları da kendi içerisinde ikiye bölmüştük. Tam irapla iraplananlar ki bunların özelliği şuydu. Raffesi damme ile, nasbesi fetha ile, kesra, e, cerresi ile, cerresi ise kesra ile oluyordu. Yani bu kelimeler fail konumundayken, örneğin fail konumundayken damme alıyordu veya mef'ul konumundayken fetha veya cer konumundayken, hani e, mecrur halindeyken, mesela başına bir harfi cer gelmiştir veya mudafun iley konumundadır. Bu durumda da kesra alıyorlardı. Ve bu şekilde bu üç harekeyi de, yani damme, fetha ve kesra, üç harekeyi de kabullenip bunlarla harekelenen isimlere biz tam irapla e, iraplanan kelimeler diyorduk ki bunlar da e, yine iki çeşitli munsarif olan isimler, bir de cemi mükesser munsarif. E, bu iki isim türü ise tam olarak iraplanıyordu. Bir diğeri ve imme nakisul irab. Sadece e, harekeyle iraplanan kelimeler yine söyledik ki ikiye ayrılıyor. Biri tam irapla ki onu bir önceki derste işledik. Bu dersimizde de inşallah nakıs irabı işleyeceğiz. Ve huve ala kısmeyni. Bu da yine iki kısım üzeredir. Kısmun, bir kısım ki ref'uhu bidammeti. Raffesi damme iledir. Yani tıpkı tam irapta olduğu gibi raffesi damme iledir. Fail konumuna, fail konumunda olduğunda damme alıyor örneğin. Ve nesbuhu nasbesi ve cerruhu ve cerresi bil fethati fetha iledir. Yani nasb konumunda olduğunda, yani e, mensup olduğunda e, bu yine fetha, fetha alıyor. Yani yine tam irapta olduğu gibi. Örneğin mef'ulü bihi konumundayken, mef'ul konumundayken e, nasb ile e, yani nasb konumundayken fetha alıyor. Bir diğeri ki bakın burada farklı bir şey var. İşte bu yüzden biz bu tür şeyler, bu tür kelimelere nakıs irap diyoruz. Ve cerru bil fethati. Bakın cerresi de fetha ile. Bakın cerresi kesra ile değil, cerresi de fetha ile. Yani hem nasbesi hem cerresi fetha ile. Yani başına bir harfi cer dahil oldu mu veya mudafun iley oldu mu kesra ile cer olmuyor. Fetha ile cer oluyor.
Ve zâlike bu gayrul munsarif, gayrı munsarif isimlerdedir. Bizler zaten munsarif isimlerin tam bir şekilde iraplandığını söyledik. Gayri munsarif isimler ise sarf edilemeyen bu isimler ise ki siz bunları ileri kitapta öğreneceksiniz. Tekrar söylüyorum. Ee, bu yani burada öğrenmeniz henüz yeri değil. Bunu ileri kitapta e, öğreneceksiniz inşallah. Fakat şunu bilin. Munsarif olan isimler daha fazladır. Gayri munsarif isim ki nahvu örnek ca'ena Ahmedu. İşte bu Ahmet ismi gayri munsarif bir isimdir. Ca'ena bize geldi Ahmedu Ahmed aleyhisselam. Ahmed aleyhisselam bize geldi ki Peygamber Efendimizin diğer bir ismidir. Şimdi buradaki Ahmet, buradaki Ahmet ismi fail konumundadır. Çünkü ca'e geldi, na bize geldi. Kim geldi? Bu gelme işlemini yapan kim? Ahmedu değil mi? Ahmet'tir. E Ahmet burada fail konumundadır. E fail de, fail yani bir fiil failini ref ettiğine göre buradaki Ahmet ismi, Ahmet ismi merfu konumunda olduğuna göre raffesi damme ile olmuştur. Bir diğer ve saddakna ve biz doğruladık Ahmed aleyhisselam. Bakın buradaki Ahmed de mef'ul konumundadır. Niçin mef'ul konumunda? Ve saddakna. Doğruladık ne biz? Burada doğrulama işlemini yapan kimdir? Ne? Burada so- doğrulama işlemini biz yapıyoruz. Sonundaki bu na zamiri hani biz burada faildir. Peki biz kimi doğruladık? Bizim doğrulama işlemimiz kime taalluk ediyor? Kime geçiyor? Ahmet'e, Ahmet'e. Yani biz Ahmet aleyhisselamı doğruladık. Bakın buradaki Ahmet kelimesi mef'ulü bihi konumunda olduğu için mef'ulü bihi konumunda olduğu için mensuptur. E bu e, gayrimusarrif ismin nasbesi de yine fetha ile olmuştur. Bir diğer ve amenne. Biz iman ettik bi Ahmed aleyhisselam. Ahmed aleyhisselama iman ettik. Heh, işte kardeşler burada farklı bir şey öğreniyorsunuz. Gayrimusarrif isimler mecrur konumunda olduğunda e, kesra almıyorlar. Yine fetha ile hareketleniyorlar. Bu isimler kesra olamıyorlar. Ve amennâ biz iman ettik bi Ahmed'e. Ahmed aleyhisselamu biz Ahmed aleyhisselama e, iman ettik. Şimdi buradaki ba harfi ceri almasına rağmen Ahmed ismi Ahmedi olmadı da Ahmed'e oldu. Zira bu isim gayrimunsarif isimdir ki niçin bu isimlerin gayrimunsarif olduğunda yine söylüyorum ileri kitapta, ileriki kitaplarda öğreneceksiniz. Ve kısmın bir kısım ki şimdi bu birinci kısımdı. İkiye ayrıldığını söyledi. Bu nakıs irabın birinci kısım raffesi damme ile nasb ve cerrinin fetha ile olduğunu söyledi. E bu ikinci kısımda diyor ki ikinci kısım ve kısmun bir kısımdır ki ref'u bidammet yine raffesi damme iledir. Raffesi damme ile. Ve nasbuhu ve cerru nasbesi ve cerresi de bil kesrete kesra iledir. Dikkat edin fetha için içinde iş yok. Fetha işin içinde hiç yok. Yani nasbesi de yine kesra iledir. Zelike bu, bu hangisinde oluyor? Zelike bu cemul müennesi salim. Cem-i müennesi salimde oluyor. Kardeşler sizler cem-i müennesi salimi çok daha iyi biliyorsunuz.
E, nereden biliyorsunuz? Emsileden biliyorsunuz. Dikkat edin, nasirun yardım eden bir erkek. Nasirani yardım eden iki erkek. Nasiratun yardım eden erkekler. Bir de bunun ceme mükesseri var ki üstünde üç tane daha gidiyor. Şimdi bayanlar kısmına geçeceğim. Nasiratun, nasiratun yardım eden bir bayan. Nasirani, e, e, nasiratani yardım eden iki bayan. Nasiratun yardım eden bayanlar. Dikkat edin, nasiratun elif ve T harfiyle, elif ve açık olan T harfiyle müennesi cem yaptığımızda işte bu cem müennesi salim de bu şekilde i'raplanıyor. Yani rafesi damme ile oluyor. Nasbesi ve cerresi ise kesra ile oluyor. Örnek. Burada örnekleri vermiş. Nahvu örnek ca'ene mucizetun, bize geldi mucizetun, bize mucizeler geldi. Kardeşler mucizetun kelimesi cem müennesi salimdir. Cem'dir, çoğul kalıbındadır, müennestir ve salimdir. Cem müennes salimdir. Yani e, mükesser değildir. Salimdir. Ca'ana bize geldi. Bize ne geldi? Bu gelme işlemini yapan ne? Mucizet, mucizeler bize geldi. İşte buradaki mucizetun fail konumundadır. E, fail ola, fail olduğuna göre biz e, failler ise yani failler ise e, merfu olduklarına göre ve cem-i müennes salim merfuken damme ile iraplandığına göre cane mucizetun. Bakın burada damme ile iraplanmış. Ve saddakne, ve biz doğruladık mucizetin. Biz mucizeleri doğruladık. Ve saddakna, biz doğruladık. Saddaka doğruladı. Kim doğruladı? Biz. Ne? Biz. Buradaki ne faildir. Peki mef'ul hangisi? Mucizetin. Biz mucizeleri doğruladık. Kardeşler mef'ul, buradaki mucizetin kelimesi mef'ul konumundadır. E mef'uller mensup olduğuna göre, mefuller mensup olduğuna göre, yani fiil mef'ulünü nasb ettiğine göre, e bu isim ise yani buradaki bu kelime ise cem müennes salim olduğuna göre bunun nasbesi kesra iledir. Çünkü cem müennes salimin nasbı ve cerri kesra iledir. Bakın burada kesra ile iraplanmış. Burada yani şuraya dikkat edin. Mef'ul konumunda olmasına rağmen kesra ile iraplanmış. Bir diğeri. Ve amenne, biz inandık bir mucizetin, biz mucizelere inandık. Ve amenne, biz e, inandık, iman ettik. Neye iman ettik? Bir mucizetin, mucizeler. Buradaki ba harfi cerdir. E, mucizetin kelimesinde cer etmiştir ve cerresini kesra ile yapmıştır. Bakın bunun bu, burada burada nasbeyi nasbeyi de kesradan yapmış. Burada cerreyi de kesradan yapmıştır. Kardeşler E, dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Ve thani imme tamul irab, yine tam iraba geçiyor ki bu da harflerin tam irabı konusuna geçmiş oldu. Kardeşler buraya e, bu özellikle irab konusunu çok iyi şekilde ezberleyin. Bunları çok iyi şekilde bilin. E, zira bu irab konusu e, ve aslında bu avamilde işlediğimiz bütün konular. Bu avamil kitabının ezberini çok çok iyi yapmanız gerekiyor. Çok iyi yapın, su gibi ezberleyin ve çok da iyi anlamaya çalışın. Gerekirse bir dersi defalarca kez dinleyin. Farklı hocalardan da dinleyebilirsiniz müzakere e, amacıyla. Hatta bunu yaparsanız çok daha iyi olacaktır. Çünkü hani şöyle bir söz vardır. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var diye. E, hani bir hoca vardır, belki daha farklı şeyler anlatır. Belki sizin anlayacağınız farklı örnekler verebilir. O yüzden mutlaka bu dersleri farklı hocalarla da müzakere edin. E, ve mümkün olduğunca bu dersleri en iyi şekilde idrak etmeye çalışın. Çünkü bu ilk kitapları ne kadar iyi idrak ederseniz ileriki kitaplardaki konuları daha iyi anlarsınız inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın biiznillah.